Selamun aleyküm kardeşlerim. Yeni silahımız nasıldır arkadaşlar? Bakın. Çok güzel değil mi? Nasıl vuruyor hasarı bilmiyorum. Denemek lazım. Yeni gelenlere hoş geldiniz kardeşlerim. Oynayacağız bakalım. Değişiklik olsun. Başka silah deneyelim. Hadi bakalım. Koş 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 koş. At bombayı. Attık. Attım zaten. Bakalım ne işe yarıyor bilmiyorum. Attım öylesine de. Hadi bakalım. Rakipleri alacağız. Rakipler nerede bilmiyorum. Rakip mi o? Uy, rakibi indirdim. Nereye gitti o rakip? Alacağız rakibi bak. Nerede o? Nereye kaçtı? Nereye kaçtı? Alacağım, alacağım, alacağım. Çok feci sardı şu an. Şarjörü değiştir. Arkamda değil mi? Arkamda olabilir. Hadi. Hadi. Ölmedi abi. Ölseydi çok iyi olacak. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Canımız dolsun da bir. Eve gir de. Canımız dolsun krallar. Şimdi bekleyin de. Eve girdik değil mi? Girdik. 70 canımız var. Ölmeyeceğiz kardeşlerim. Serice alacağız rakipleri. Alacağız kardeşlerim. Hayır. Uçak vurdu bizi arkadaşlar. Feci bir uçak vurdu. Harbiden uçak vurdu.
We have lost objective Apples.
Ne var başka? Şunu deneyelim bir. Bir sürü silah deneyebilirim arkadaşlar şu an. Ha. Oo bak, tam istediğim namlulu silah arıyordum. Şimdi işiniz bitti sizin. Keskin nişancıya geçtim. Ama rakipler pusucu gelmiş. Şimdi artık geleceksiniz kardeşim. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Öleceksiniz kardeşlerim. Öleceksin. Ne diyeymiş? 14-7 hasar. Nereye gitti o? Bilmiyorum ama çok feci pusuyorlar. Arkamda değil mi? Arkamda. 14-7. Nereye kaçıyor? Ölmedi. Nasıl ölmez o ya? Nasıl ölmez? Çok fazla hasar vurdum arkadaşlar.
Duff.
<laughs> Nasıl ölmezsin? Nasıl ölmezsin diyorum.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Nasıl ölmez o arkadaş bilmiyorum ama. Alacağız ama. Alacağız arkadaşlar. Alacağız, alacağız, alacağız. Ciddi oynamamız lazım. Vurdum.
Vurdum. Vurdum arkadaşlar, vurduk. İyi, mermiyle indirdik. Keskin nişancı daha eğlenceliymiş bak. Nerede o adam? Nerede, nerede, nerede? Göster kafayı bir. Göster. Göster kafayı. Hayır ya. <laughs> Kafayı gösterse indireceğim arkadaşlar da ölmüyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz kardeşlerim. Serice alacağız. Ölmeyeceğiz de serice. Hemen.
We have taken objective Butter.
Nerede o rakipler? Vurdum. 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 Nerede? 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 Vurdum. Vuracağım o arkadaşı. Eğiliyor. Sürünmese. İndirdim onu da. Onu da indirdim. Keskin nişancıda iyiyim bak. Şimdi nereye gitti o? Charger'ı değiştirelim de hızlıca oynayalım birazcık daha. Hadi arkamda değil mi? Ah be, arkamdaymış. Mermi değiştiriyordum arkadaşlar. Harbiden çok iyi. Keskin nişan böyle oynanıyormuş gözcü demek. Gözcü. Gözcüyü bayağı sevdim. Ben devam ederim arkadaşlar böyle gözcüyle çok iyi sarıyor. Hadi bakalım. Alacağız da. Efsane klasik bir maçla. Bak. Bir tane sordu da yanlış yere sıktım. Nerede o arkadaş? Eğil abi. Eğil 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 eğil. Sola doğru gidelim şuraya. Ölmeyeceğiz tabii ki de. Keskin nişancıyız o kadar. Yok ki. Nerede o arkadaşlar? Hemen şöyle bombayı salla. Salladım. Nerede o arkadaşlar? Vuramadım ya. Çok kalabalıklar. Harbiden çok kalabalık oynuyorlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hızlıca oynayacağız. Hızlıca oynayacağız kardeşlerim. Serice devam ediyoruz. Hemen ölmeyeceğiz de. Ölmeden devam edelim kardeşlerim. Öldü o arkadaş. O arkadaşı da öldürmem lazım. Devam ediyoruz serice. Ölmeyeceğiz de. Rakip nasıl ölebiliyor? Oradaki rakip nasıl ölebiliyor arkadaşlar? Hayır ya. 58 canı kalmış. Gözükmüyor da bir de pusmuş oraya. Alacağız o kadar. Hemen devam edelim kardeşlerim. Serice oynayacağız. Efsane olacak maçlar. Şimdi hemen nerede o arkadaş? Patladı da. Hemen alacağız. Hemen gel bakalım. Rakipleri indirmemiz lazım. İndirdim. İndirdim rakibi.
Hayır hayır hayır. İndirmem lazım. Kaçtı o.
We are losing objective.
Hayır hayır hayır, bıçak yedim. Ya orada bıçak yedim, olmaz ama. 5'e 5 kilo aldık da. Keskin nişancı ile çok feci oynuyorlar. Alırsak maçı çok iyi. Devam edeceğiz kardeşlerim. Hızlıca devam edelim. Hemen devam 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 devam. Ölmeyeceğiz. Hemen bombayı at. Nerede o arkadaş? Ağaç gitti. Ağaç devrildi. Eğil eğil eğil. Eğil arkadaşlar. Nerede o arkadaş? Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki arkadaşlar. Nerede o arkadaş? Vurdum abicim. Seni vurdum, gittin sen. Hadi bakayım öl. Ölmesi lazım arkadaşlar. Çünkü çok feci oynuyorlar. Hemen şarjörümüzü değiştiriyoruz. Sniper. Sniper K. Şimdi alacağız. Nerede adam? Vurdum. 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 7 kill. 7 kill çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Efsane. Efsane. 7'ye 9 oynuyorum. Çok iyi.
We have a behemoth.
7'ye 9 oynuyoruz arkadaşlar. Devam devam devam. Serice sarmaya başladı. 7'ye 9 oynuyoruz. Devam edelim kardeşlerim. Hızlıca. Ölmeyeceğiz. O arkadaş orada mı?
Our behemoth has.
Orada mı bir de? At bombayı. Vurdum. Vurdum arkadaşlar. Artı düşman öldü. Öldürdük. Düşmanları böyle öldürürüz kardeşim. Şimdi neredesin? Düşman. Nerede düşman? Düşman düşman. Orada değil. Gösterme, gösterme, gösterme. Ya göstermemem lazımdı. Çok feci oynuyorlar. Harbiden çok feci oynuyorlar arkadaşlar. Devam edelim. Devam ediyoruz kardeşlerim. Serice ölmeyeceğiz de. Hemen devam devam. Devam edelim. Hayır hayır. Rakipler çok feci. At böyle bombayı. Nereye attım bilmiyorum. Rastgele buraya atmışım. Ölmeyeceğiz kardeşim. Göstermiyorlar ki hiç. Gösterme gösterme. İki canım var zaten, gösterme. Göstermeyeceğiz kardeşlerim. Canımız dolsun. Nerede? Yok abi, bunlar çok feci. Uçakla beni vuruyor arkadaş. Vurmasa alacağız. Ama 8'e 2, 8'e 11 oynuyorum. Feci oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alacağız rakipleri. Şimdi rakipleri alıyoruz hızlıca. Nerede o arkadaş?
We are losing objective butter.
İndir indir indir. Bekle sen bekle. Nereden çıkacağını biliyorum. Vurmuş.
Ya abicim görmeden. Abicim şu tank gibi içinde arkadaş ölmüyor. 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 Ölse çok iyi olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
We have lost objective Butter.
Şimdi öleceksin kardeşim. Öleceksin. Öldü. Vurdum arkadaşlar. Gitti. Şarjörümüzü de değiştirelim. Gösterme. Nerede? Vurdum, vurdum o arkadaşı. Öleceksin zaten. Nereye gidiyor ki? Nereye gidiyor? Canı çok az. Canı çok az abi. Vurdum, vurdum. Nasıl ölmedi ya? Atını düşürdüm. Güzel bir şekilde at düştü arkadaşlar. Çok feci oynuyorum. 9'a 2. Adamlar feci oynuyor. Felaket oynuyor arkadaşlar. Bir el daha kill atayım, tamam. Ondan sonra videoyu bitiririz. Şimdi bir kill daha atalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel bir kill şovu yapacağım. Şimdi nerede o arkadaşlar? At şöyle. Kill şovu yapmam lazım. Güzel bir kill şovu yaparsak. Hadi bakalım. Kill şovu yapmam lazım birazcık. Kill şovu. Kill şovu, kill şovu. Orada kimse yok. Kimse yok burada. Ha, var. İndirdim. Nereye gitti o? İndi. 48, 98 vurdum adama. Nasıl ölmez? Neredesin kardeşim? Nereye gidiyorsun? Atı indireyim de.
We have taken objective Duff.
Hemen indireceğiz kardeşim. İnmiş attan arkadaş. İndiyse şöyle biz de suyla gidelim arkadaşlar. Feci oynuyorlar arkamda. Arkamdalar. Göremiyorum ama gördüm şimdi. Nerede o arkadaş? O tarafa doğru gidiyor. Neredesin kardeşim? Göster. Ha. Göster kelleni. 3 mermi daha var da. Kellesini gösterse alacağız arkadaşlar da. Göster bir kel. Göstermiyor ki kellesini. Gösterse alacağım. Kelleyi göstersen bir kelleni, kafanı göster. Öldüreyim seni kardeşim. Neredesin?
Oyunda tabii kardeşim, hemen şey yapacağız. Battlefield'de adamın kafasını gördün mü indiriyorsun kardeşim. Şimdi neredesin? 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 Hemen şöyle yapacağız. İniyoruz hızlıca. Koş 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 koş. Serice.
Lost objective Edward.
Arkadaşı vurdum. HS kardeşim. HS'yi aldık mı aldık. Şuradan HS daha vururuz. Hayır be. Çok iyi oynadım ama arkadaşlar. Çok güzel bir kill oldu. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.